Ey amcam Hamza, ey Musa bin Ümeyr, ey Sa'd bin Lebi, ey Abdullah bin Cahş, size selam olsun. Ne kadar da sizlerle birlikte Uhud dağının eteklerinde yatmayı isterdim diyor Peygamberimiz. Ya Resulallah ne isterdin? Allah yolunda öldürülüp tekrar diriltilip tekrar öldürülüp tekrar diriltilip tekrar öldürülüp tekrar diriltilip tekrar Allah yolunda şehit olmayı isterdim diyor Resulallah. Tam 20 defa tekrar etti. Şimdi biz bunları okuyorduk, ağlıyorduk siyer kitaplarında değil mi? Bu zamanın sahabeleri olmaz diyorduk. Ama bütün dünyaya, bütün İslam tarihine ve insanlık tarihine kanlarıyla bu fedakarlığı yazan Kudüs'ü görüyoruz. Gazze'li kardeşlerimizi görüyoruz. Evladına diyor ki şehit olacaksın. Kızım baban şehit oldu müjdeler olsun sana diyor anne. Kızı da geliyor diyor ki anneciğim benim de kocam şehit oldu diyor. Küçücük çocuk diyor. Ailemden kimse kalmadı. Öldüler mi diyor? Hayır diyor. Onlara ölü demeyiniz diyor. Şehit oldu onlar diyor. Şimdi burada bizim hepimizin düşünüp ya ölümü bu kadar normalleştiren, ölümü öldürmüş kahramanlar bunlar. Bu nasıl bir iman? Ölümle barışık mıyız? Şimdi onların imtihanı onlar mı ölü yoksa biz mi? Onlar mı diri yoksa biz mi ölüyüz? onu varsın hepimiz kendimiz hesabını görelim. Ama Allah şu gözlerimizi, şu bu muharek muhabbeti dolduran siziz değerli cemaatimizin gözlerini inşallah Kudüs'ün kurtuluşunu görmeden kapatmasın inşallah. Allah hepimize nasip eylesin. Ama emin olun Allah'ın izniyle o poşetlere konmuş yavruların ahı yerde kalmayacak inşallah. Çocuklarını hastaneye koşarak getiren o babaların, annelerin gözyaşları yerde kalmayacak inşallah kalmayacak da biz nasıl kurtulacağız? Peki ne yapacağız diye sorarsanız gelin diyorum ben şimdi. Artık işin şahsiyetini, siyasetini bir tarafa bırakarak ne olur Allah aşkına? Hep kardeşliği yayalım birbirimize. Hep kötülük dursun, hep iyilik yayılsın diye uğraşalım. Elimizden geleni yapalım. Ayrılıklar bitsin, tefrikalar bitsin artık. Elimizden gelen her şeyi yapalım cemaatçiliği bırakalım, mezhepçiliği bırakalım, zengin fakir ayrımını bırakalım, lüksü, moda ile caka satmayı bırakalım artık. Çocuklarımız marka giyemiyor diye ağlayan anneler var bugün. Kocamdan kaynanamdan ne çektim diye ah benim derdimi bir dinlesen hocam. Veya bizim şimdi bütün dertlerimizi toplayalım da hepimizin dertlerini. Gazze'deki o yetim çocukların derdi kadar büyük olabilir mi Allah aşkına? Nasıl bir toplum olacağız? Birbirimizi uyaran, seven, hakkı tavsiye eden, hakkı yaşayan, maddi ve manevi bütün israflardan vazgeçmiş, Allah rızası için yaşamaya gayret eden, yüzündeki tebessümüyle, elindeki ayağındaki istikametiyle, haramda işi olmayan, helal dairesi keyfe daha kafidir deyip, kimsenin namusunda, iffetinde gözü olmayan, devletine sahip, milletine sahip, bu devlet içerisinde yaşayan herkesi bağrına basmış, zorlasan bile gönlüne kötülük gelmeyen, bayrağı al bayrağı dalgalansın diye canını vermeye hazır olan canlı şehitler gibi olmaya çalışmak durumundayız.